Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Şimdi size çatıdaki antenlerimizin durumunu e, biraz bahsetmek istiyorum. Çatıya dipol kurmak istediniz ve kurdunuz. Bunun nasıl olması gerektiğini e, size belirteyim. Çatı eğer e, burada mesela beton var. Bu betonun olduğu şu iki taraf beton, betonların üzerine dübel çakarak e, şey yapmayın, yani yapmamaya çalışın. Çünkü burada ne kadar yere, kiremitlere yaklaştırırsanız o kadar zarar edersiniz. E, neden derseniz havayla temas etmesi en az şöyle bir, bir buçuk iki metre yukarıda olması gerekiyor bu telin. Bu bakır tel veya çelik tel. Ben çelik kullanıyorum. Galvanizli çelik ya da paslanmayan çelik kullanıyorum. Çünkü mukavemeti var ve paslanmadığı için de kolay kolay kopmuyor. İnce iki milimetre kullanıyorum. Ve gerçekten de bakır telden daha dayanıklı. Çünkü bakır tel oynaya oynaya kopacak bir gün. Bunlar krom kaplama veya bir kaplama olduğu için üzerinden paslanmıyorlar. Şimdi e, çatıya tel gerdiniz. E, en azından bir tane buraya plastik, bildiğimiz P V C çeşme plastikleri borularından bir tane, e, buraya da bir tane koyup onun üzerine buraya izolatör koyuyorsunuz. Yani çünkü boyu bazen kısa gelebiliyor, uzun geliyor. Bu izolatör e, yani karşıda tel olmamak zorunda. Bir plastik tel olsa da olur, fark etmez. Ama bu telle bunun bağlantısını kesiyor. Yani çelik de koyabilirsiniz buraya. İzolatörün tek yaptığı iş bunun iletimini, yani bu bir bağ olacak sonuçta. Bu antenin ölçüsü var. O ölçüyü tutturmak, yani şu iki ölçüyü tutturmak. İzolatör ise ger-, germeyi sağlıyor. Ama aşırı da germenize gerek yok. Çünkü kışın gerilir, yazın da eğilir. Biliyorsunuz ısınan maddeler e, genişleme eğilimindedir. Anteniniz e, yazın uzayacağı için birkaç santim e, uzayacağı için e, bu sefer salık olacak. Çok gergin tutarsanız kışın kopabilir. E, çok aşırı gerilebilir. Şuradan e, sizin e, yani dipolünüzün balonun üstünden kopabilir. O tutu-, tutma yerlerinden. Bakır telleri koparılabilir. Mesela şuralarda ilk bakır tel koyuyorsunuz, gerilir ve kopabilir. Bunlar da tabii böyle şartlar için uygun olmak zorunluluğu vardır.
Benim size söyleyeceğim, e, çatının dibine, beton kısmına denk düşürmeyin. Şöyle nereden baksanız bir, bir metrelik, ya elli santimin üstünde olsun, bir metrelik plastik P V C e, kullanın. Onu da dubelle çakarsınız kelepçeyle duvar kısımlarına. Böyle bu şekil kullanırsanız gerçekten iyi olur. Buralar beton olmamalı ki, çünkü biraz yüksekte olmalı. Yani azıcık çatının üstünde olmalı ki e, sinyaller daha iyi alsın. Bir boşluk olmalı. Çünkü betonlara yaklaştığınız sürece S W R ayarlarınızda sıkıntılar yaşayacaksınız. Çünkü buradaki çatının bir yansıtma olayı var. Ee, yani radyo dalgalarının, şimdi siz radyo dalgası olsanız daha yüksektekine mi e, anten daha fazla yeri görecek. Çünkü böyle bir yerin bir bu tarafında da e, beton aynı boyuttadır. Yani siz yatay dalgaları alamaz hale geliyorsunuz bunu kapattığınız zaman. Sadece şuraları alıyor da buraları almamış oluyor. Anten karakteristiğini gösteremeyeceği için bunu bu şekilde gerin, germe yaparsanız, dediğim gibi plastik bildiğimiz P V C su boruların olabilir. Bir metre civarında yükseltin o şekilde. Bu da plastik olabilir. Kalın bir plastik koyarsınız buraya. Şurada çatı havalandırmaları olur genellikle. Burada koyarsınız, karşıdan karşıya gerersiniz ve olur. Bu da dipol gerdirmenin e, püf noktası diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.